Selamlar. Bugün 30 Haziran 2025. Umarım iyisinizdir. Bugün ne konuşacağız? Bugün şunu konuşacağız. Çalışıyorum, işteyim. Trade yapmaya çalışıyorum, trade öğrenmeye çalışıyorum. Öğrenemiyorum ya da nasıl öğreneceğim? Ben bu işi nasıl istikrarlı hale getireceğim? Biraz bunları konuşacağız. Ayrıca çalışırken de ben nasıl şu an işlem alıyorum onu da söyleyeceğim. Abi biraz onları anlatmak isterim aslında. Şimdi şurayı bir değiştireyim ben. Şurada aldım. Bugün bir işlem aldık. Ki çalıştığımdan beridir de aldığım stopları da söyleyeceğim. Bunu özellikle göstereceğim bugün aldığımı. Şimdi <clears throat> marketi izliyorsun. Bakıyorsun işte eyvallah order bloğu geliyor, dokunuyor, gidiyor fiyat bir şeyler yapıyor falan fistan. Eyvallah çok güzel. İşte stratejim vardır. Stratejine girebilirsin. Ha başka şeyler vardır. Mesela ne vardır? Ha işte şuradan örnek vereceğim. Fiyatın çıkışını görüyorsun. Şurada belki gireceksin, tamam mı? Yani girme ihtimalim var. Girenler var. Dedin işte ben stop'u şöyle atayım gitsin abi. Ha TP olmuş mu? Tamam eyvallah olmuş da. Continuation trade ediyorsun. Yani devam eden trendde bir trade alıyorsun da o ne kadar sağlıklı olacak. Ha bir şans olabilir. Bir şekilde TP oldu eyvallah. Onu devamlı getiremezsin. Çünkü belli bir stratejin yok. Kumar oynuyorsun. Tamam biliyorum çok yoruluyoruz, bir şey oluyor. Mesela ben de şu an çalışıyorum. Çok yoruluyorum. Yani affedersiniz ağzıma sıçılıyor öyle söyleyeyim. Çalış çalış çalış. Kaç saat çalışıyorsun ya? Mesela bugün işte 10.30 muydu? 11'e yakın gibi geldim ben eve. Ama ben sabahtan işte şu saatlerde trade aldım. Neden? Çünkü bu saatlerde işe gitmemiştim. Erken kalktım. Ondan sonracığıma iyi bir meditasyon. Sonrasında da baktım markete. Bak gördüğün gibi Londra saati. Fiyat order blokları falan teplemiş. Eyvallah çok güzel. Limit atmıştım. Şey limit diyorum. Alarm kurmuştum. Dedim ki işte şuraya gelsin. İşte ondan sonra ben işte trade'imi değerlendireyim. Dedi. Çok güzel. Sonra baktım ben işte kendi stratejime göre fiyatımda girdim. Zaten görüyorsun işte order block çekilmesinden sonra FVG geri çekiliyor fiyat FVG'de ama nasıl FVG'de? Şu, yani direkt bu expansion'ı kapatmıyor. Ne yapıyor? Internal likiditeler var burada. Bak internal'ı nasıl gelmiş gördün mü? Internal'ını alıyor ve oradan öyle gidiyor.
Ben de bunları hesaplayaraktan bu şekilde bir işlem aldım. Şimdi bu saatler diyelim 8-4 çalışsan, 8-5, 9-5 ya neyse artık. Şimdi sen çalışıyorsun. Öncesinde senin akşamdan itibaren yani işte şuralarda senin bir analiz yapman gerekiyor, tamam mı? Yani neden? Özellikle hani bekleyebiliyorsan şuradaki şu açılışlara bir bak, tamam mı? Yani fiyat aşağıda mı açtı, yukarıda mı açtı? Bir onları düşün. Ondan sonra yukarıda gidebilecek likiditeler var mı? Ya onları düşün bak yani. Fiyatın atıyorum limite geldi. Telefonun dırıng dırıng etti. Hemen koş bir lavaboya. Ya gidebiliyorsan gidemiyorlar artık yapacak bir şey yok. Hani geçmiş olsun. Trade alamayacak belki. Ha git bir lavaboya bir şey yap. Git bir trade aç. Yani bak hemen, tamam mı? Hemen 5 dakika bekleyiver. 5 dakikadan işten bir şey olmasın. İşte orada bakacaksın ki trade'inden alacaksın. Trade'ine orada artık odaklanacaksın. Ya başka türlü onu yapamazsın. Ayrıca şöyle bir şey de hani yapılabilir. Atıyorum işten geldi. Tabii burada artık ne var? Diyelim ki 5'te çıktı. New York'un AM seansı var. PM seansı var. Şey lunch seansı ve PM seansları var. Bu seanslar günün haber volatilitesine göre. Haberler fazlaysa yüksek volatiliteli bir gün olabilir. Ayrıca başka ne olabilir? İşte önceki session'larda yaptığı hareketlere bir analiz edersin. Ona göre bir continuation trade alınabilir. Bir şey yapılabilir. Örnek. Bunları yapabilirsin. İşte çalışırken onu yaparsın. Ama burada şunu unutmamak gerekiyor. Kendinize yalan söylemeyin. Anladın mı? Bak şimdi ben sana kendi stop olduğum işlemleri göstereceğim. Şimdi bak geldim. Bakalım. 26'sında ve 25'inde ben işlem aldım, tamam mı? Ama o kadar kötü ki. Yani ne odak var ne bir şey var. Bak şimdi. Bu fiyat dönmüş, okey mi? Bak sürekli bir aşağıya deniyor deniyor deniyor. Abi gitmemiş fiyat aşağıya gidemiyor. Ne yapıyor? Kırmış artık fiyat. Ben de diyorum ki order bloktan kırdı. İşte hani gelmiş buraya. Ha, diyorum ki yani gidecektir. Ama şöyle bir şey var. Sen işte buradaki hareketleri analiz etmiyorsun. Yani buradaki hareketlere bir bak işte haber saati mi? Aldığın trade saatine bakar mısın? Yani 8 ve bir de devam ediyor trend, daha kırılım yok.
Ya da gerçekten çok iyi bir seviye değil. Yani şuradaki likidite seviyelerine bakar mısın? Bu çok da iyi bir seviye değil. Yani öncesinden iyi bir seviye yok. Bak görüyorsun değil mi? Şimdi gidiyorum gidiyorum 5 dakikada yok, hiçbir şey yok. Ve orada günler geçiyor. Yokken niye alıyorsun? Anladın mı? İşte insan hali. Bak çalışıyorum. Çalışmama rağmen orada ya bok gibi bir trade almışız yani. Anladın mı? Ondan sonra bak burası. Baksana şu trading ne kadar kötü. Hiçbir şekilde TP'ye gitmiş. Açtığım anda bak kapatmış trade. Bak açılış ne olur? E, alıcıların açılışı neredir? Altı değil mi? Kapanışta üsttedir. Ya bak gitmiş yani, yukarı gitmiş. Ondan sonra zaten 3-5 mumda sen stopsun. İşte neden bu? Yani bu tarz, bak böyle bir mumda sen order block diye düşünebilir misin? Ben işte salak gibi düşündüm çünkü odaklanmadım. Anladın mı? İşte kafama vurdu. Çalışırken hem onu düşünüyorum. Hani stres oluyorsun. Bunlara gerek yok. Bunlara hiç gerek yok. Tamam, yorulabiliyoruz. Fiziki olarak işte beyin olarak yorulabiliyoruz. Ama bilincimiz açık. Bilinç diye bir şey var. Bilinciniz açık olsun. Düşünebilin. Düşünme yetimiz var insanlar olarak. Bunu kullanmak gerekiyor. Yani demek ki bak olabiliyormuş. Mesela bunlar yüzünden ben işte mesela şey para kazanmaya geldiğim bir fonum vardı. E bak patladı yani. İşte yine şu an fon geçeceğim diyor uğraşıyorum. Çünkü hala kazanamıyorum orada. İşte böyle durumlar oluyor. Yani ayıracaksın bir para. Az bir para ayır. Çok düşük değerli fon al. Onlardan ne işte 250 dolar arasın, 300 dolar arasın. Çok güzel paralar bunlar ki asgari maaş, asgari ücret şu an çok çok az bir para yani. 500-600 dolar, 500 dolar bir para. Sen oturduğun yerden 250 doları beğenmiyorsun, 200 doları beğenmiyorsun. Hadi diyeyim ki 50 doları bile beğenmiyorsun, 50 dolar ya. Çok güzel para. Günlük senin asgari ücretin zaten 860 lira, 900 lira mı artık neyse yani. 20 dolar, 23 dolar mı, 25 dolar falan yapıyor. Çok az bir para. Anladın mı? Şimdi öyle baktığın zaman ne oluyor? Sen günlük asgari ücretin 50 dolar günlük alsan bile iki katını almış oluyorsun. Yani neyden kötü? Köpek gibi çalışmak mı? Burada adam gibi kendi işte zamanını vererek. Bak saat olmuş 12. Uyumam gerekiyor. Şu an yorgunum, çok yorgunum. Uyumam gerekiyor. Sabah kalkıp mesela benim şu an işte vardiyamda ne var? Öğlen gideceğim, akşam geleceğim eve. Ne yapacağım? Sabah kalkacağım.
İşte kahvaltı, biraz beklerim, sonra sporum, duş alırım, hemen işe. Anladın mı? Bunun gibi belli bir disiplin olacak. Gideceksin. Ha, bazı insanlar var çok kötü durumdalar. İşte çok fazla sorumluluğu olabiliyor. Allah affetsin, Allah yardımcılar olsun. Hani bir şey diyemeyeceğim öyle insanlara. Onlar kendilerince haklılar. Ama bazı insanlar için diyorum hani sen kendini burada gördün, tanı kendini, anladın mı? Ben sana anlatıyorum. Benim gibi olanlara anlatıyorum. Yapın bu işi. Hani yapılmayacak bir şey değil. Ben nasıl ki bugün ee, bak şöyle güzel bir işlem aldıysam, bak cillop gibi bir işlem. Anladın mı? Stratejini oturt. Yani sen ne istiyorsun, ne bekliyorsun fiyattan? Yani gidip ICT'de ya da başka bir konsept stratejide oradaki şeyleri öğrenirken, ya bilgileri öğrenirken işte sürekli yok MSS geldi, yok likidite aldı, yok bilmem ne yaptı, yok uçaklar çarptı, yok ayılar girdi, yok boğalar çıkmış, aslanlar girmiş, kediler kaçmış. Ya böyle şeyler gerek yok. Ben de mesela kaç, iki mi üç tane konfirmasyon var. Ben bunları gördüğüm anda giriyorum. Yoksa yoktur. Ya da ne yapıyorum? Salak gibi odaklanmadan kendime yalan söyleyerek girdiğim işlemlerin hepsi stop oluyor abi. Bak ben daha TP olanı görmedim. Emin şekilde bakıyorum, tamam mı? Kendi istediğim konfirmasyonları gördüğüm anda bu işlem TP oldu. Ben daha başka bir şey istemiyorum. Anladın mı? Bunları istediğim zaman, kendime sadık olduğum zaman, kendime yalan söylemediğim zaman bu işlem TP oluyor. Anladın mı? Olay bu. Kendine yalan söylemeyeceksin. Kendine dürüst olacaksın. Dürüst olacaksın ki ne istediğini bil. Ne istediğini bilmezsen o iş stratejin de zaten oturmayacak. Ne istediğini bil. Anladın mı? Sen neyi rahat görüyorsun? Mesela ben işte order bloğu rahat görüyorum. İndikatör kullanıyorum. İndikatörler var. Al order block, lux algo mu? Ne artık yani? Al bak. Anladın mı? Kullan. Bak veriyorum yani. Al kullan. İşte normal ICT Killzone zaten herkesin bildiği ICT Killzone'ları. Yani iki tane indikatör kullanıyorum ben mesela. Başka bir şey kullanmıyorum. Gerek yok. Anladın mı? Basitleştir işi. Ben görüyorum işte buradan bakıyorum order block var mı? Ne bileyim bir fair value gap'ten mi dönüyor? Ya bir şeyden mi dönüyor bu order block? Ne tarz bir order block bu? Ne yani bu? Anladın mı? Yani şöyle bir order block da olabilir. Anladın mı? İşte bak böyle bir şey de olabilir.
Sen şimdi böyle bir order blokta belki gireceksin. Anladın mı? Ya artık ne istediğine bağlı. Yani ne umuyorsun fiyattan? İşte her şey sana bağlı. Çünkü herkesin stratejisi kendine. Benim stratejim kendime. Ben kendim rahatım bu stratejide. Yani rahat hissediyorum. Özgüvensiz hissetmiyorum. Bunda diyorum ki bunlar bunlar oldu. Tamam abi, ben yapıştırıyorum. Risk yönetimine bakıyorum. Diyorum ki mesela ayrıca bir burada bir örnek vereceğim. Şimdi buradaki fiyatın puanına bakalım. Yani ne kadar puan gitmiş bu. Şimdi 500'den burada büyük bir hareket yapıyor, tamam mı? 426'ya kadar düşüyor. 510 şuradan 426, burası büyük bir hareket. Tamam mı? %0 nokta bir şey bir şey, 0.20 öyle bir şey herhalde. Yani büyük bir hareket. Tamam mı? Gün içi yani. Gün içi hareketler için konuşuyorum. Yani gayet bence yeterli ve büyük bir hareket. Sonra bunu fiyat şey 7 kadar order block olarak kullanıyor. Yani indikatör bunu artık order block olarak saymış. Sonrası bunun bullish breaker olarak söylüyor. Neyse. Onlar önemli değil. Konumuz değil. Tamam, böyle bir fiyat hareketi var. Eyvallah. Volatilitenin de yüksek olduğunu görüyorum. Buralarda hani güzel bir hareket var. Şimdi bakıyorum abi. Yani fair value gap var. İçeride internal'da çekilmiş. Internal'dan işte limit atmışım. Gelmiş beni almış ve tak TP. Anladın mı? Ya da işte FVG öğreniyorsun. Diyorsun ki abi FVG FVG bak şimdi. Al sana FVG, tamam mı? Bak FVG'yi tapladı FVG'yi. Bak içeride al FVG. Anladın mı? Ya da al şu. Al şu FVG. Bak kapattı. Bunu da kapattı. Buna geldi. Sen diyorsun ki bak buna body kapattı diyorsun. Body'li kapattı diyorsun. Yani böyle bu gövdeyle bunu kapattı diyorsun. Ha bir şey olmaz ya, üstünde acı kapatmadı falan. Bak yanındaki volatilitesiz mum var. E sen burada stopu koydun. Bak buradaki puan oranı çok yüksek. Yani senin burada açacağın lot miktarı düşük olmalı ki patlamasın bu hesap. Dedin ki ben FVG'de 2 R alacağım abi. Ben 2 R alacağım abi. Dedin. Bak seni patlattı. Vay ana dedin. Neyse demeyeceğim küfürü. Bak abi ben FVG patladı. Diyeceksin ondan sonra. Ne oldu sen bir kere yani dur 7 dakika ne ya? Ya sen bir kere kendine sadık olmalı ki. Ne biçim FVG yani, öyle FVG mi olur? İşte kocaman bir mum hareketi, anladın mı? Senin beklediğin hareket büyük bir hareket. Yani sen madem böyle bu büyüklükte bir hacim bekliyorsan, yani şunu bekliyorsan, Senin gerçekten marketin ne tarz bir karaktere sahip olduğunu bilmen lazım. Backtest atacaksın. Yani ne tarz bir şey burada çalışıyor? Ne tarz bir konsept burada çalışır? Yani ne işe yarar burada? Anladın mı? Haberlere bakacaksın. O gün bir haber var mı? Yani volatilite büyük olacak mı? Ya da o saatte acaba bir şeyler olacak mı? Anladın mı? Bunlara bak. Buna göre de trade alacaksın. Yani gidip şuradan örnek vereceğim. Şimdi şurayı FVG kabul ediyoruz, tamam mı? Evet, normal FVG. Şunun kapanışına şöyle de girebilirsin, tamam mı? Öyle daha bir korkutucu işlem olur. Hani dedin ki bu FVG kapat abi. Abi ben buna stop koyacağım abi. Dediğin zaman aradaki stopu görüyorsun değil mi? Ne biçim büyük bir stop. Hayvan gibi bir stop var orada. Yani Euro'da 0.25 falan gir yani. Hani 0.30 falan gir ona, 0.40 mı artık neyse. Çok yüksek bir stop oranı çünkü orası. Anladın mı? Bir lot falan girersen bir lot 200 dolar falan yapar orası. <laughs> Fazla yani. Orası sıkıntılı. Tabii kaldıraca göre konuşuyorum ben. Her şeyde aynı değil. Kaldıracına göre. Mesela 1'e 100'de öyle yapıyor çünkü. Ondan dolayı söyledim. İşte girersin artık lotun motun neyse risk yönetimine göre yapacaksın işte. Mesela bunu gördüm ben, tamam mı? Bugün sabah. Biraz sohbet tadında anlatıyorum. Video biraz uzun olabilir. Sohbet tadında yapacağım için hani rahat olun. Çayınızı kahvenizi alın o yüzden. Şimdi ben bu hareketi gördüm burada. Tamam mı? Şimdi hareket büyük olduğu için burada ben kendi istediğim işte hareketi gördüm. Şimdi buraya dedim ki ben hani limitimi attım. Geldi, çok güzel. Ama şimdi gördüğüm ve fark ettiğim olay buranın puan oranı çok yüksek, tamam mı? Yani yüksek bir şey var. Fiyat için yüksek bir stop değerim var. Hani fiyatın aralığı, tamam mı? Puan aralığı, puan miktarı çok fazla. Şimdi bu durumda ne yapmak lazım? Yani 121 0.00 121 yüksek bir puan benim için mesela. Şimdi ben neyi bekliyorum? Session'ın işte Asya'da en azından düşük dirençli seviyelere, işte düşük dirençli likidite, FVG'leri ben pek hedeflemem. Hani buradaki böyle body'leri hedeflemiyorum. Genelde böyle likiditeleri hedeflerim. Ki likiditeye de fiyat her zaman mıknatıs gibi çekilir. Eğer ki fiyat dönüşünü yaptıysa mutlaka çekilecek. Bir şeyler çekilir yani fiyat. Hani bir şeyde bir sabit kalma hareketi olmaz. Eğer ki Euro gibi yüksek volatilite, yani Euro çünkü bir parite, ayrıca Euro bir para birimi, çok kullanılan bir para birimi. Hani Avrupa'nın parası, o yüzden hani bu tarz Paritelerde likidite çekimi mutlaka olur. Mutlaka olur. Ve bu yüzden ben burada 2R hedefledim. 2R'a göre de bana işte benim almam gereken puan miktarı, yani benim ayarlamam gereken miktarı bu kadar. Yani 400'den işte 142'ye kadar, tamam, yüksek bir puan değeri, hani riskli olabilir ama burada sakin kalıp istediğin hedefe beklersen o zaten gelecektir. Çünkü market dönüşünü görmüşsün. İstediğin konfirmasyonu almışsın. Ve senin burada artık yapman gereken beklemek. Başka bir şey değil. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Burada yeterli, kapatalım. Kendinize iyi bakın. İyi trade'ler diliyorum. Kendinize yalan söylemeyin.